Devlet Bahçeli ile bugün bir görüşmeniz olacak mı efendim? 50+1 düzenlemesi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir gazetecinin Devlet Bahçeli ile 50+1'i mi görüşeceksiniz şeklindeki sorusuna sinirlendi. Erdoğan bu soruya Allah Allah lafa bak sözleriyle karşılık verdi.
Devlet Bahçeli ile bugün bir görüşmeniz olacak mı efendim? 50+1 düzenlemesi rafa kalktı mı? E, Sayın Bahçeli'nin e, grupta bir çıkışı olmuştu bu sistem için.
Olacak tabii biraz sonra görüşeceğiz.
Efendim 50+1 mi görüşecek peki?
Allah Allah. Lafa bak.
Müsaade edin bize.
Görüşeceğiz biraz sonra.
Biraz sonra bayağı bayağı düşecek dikkat edin.
Devlet Bahçeli ile bugün bir görüşmeniz olacak mı efendim? 50+1 düzenlemesi rafa kalktı mı? E, Sayın Bahçeli'nin e, grupta bir çıkışı olmuştu bu sistem için.
Olacak tabii biraz sonra görüşeceğiz.
Efendim 50+1 mi görüşecek peki?
Allah Allah. Lafa bak.
Müsaade edin bize.
Görüşeceğiz biraz sonra.
Biraz sonra bayağı bayağı düşecek dikkat edin.